Evet arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'tayım. Gördüğünüz üzere Brawl Stars'ta çekeceğim dedim ve çekiyorum. Şimdi arkadaşlar bu arada bakın paramı falan kastım. Ben önceden bayağı bir oynamıştım. Yeni başlamıyorum. Yanlışlıkla maça girdim ama bir şey olmaz. Şimdi Edgar'la bir yerle oynayacağız. Yanlışlıkla. Evet. Evet, ellerim hoparlöre gelmeyecek şekilde oynamam lazım. Kal var, kal, kal. Ben şunu döverim abi. Öldük. Yanlışlıkla öldüm arkadaşlar maalesef. Baba Pro da gitti. Şimdi elimizi kaybedebiliriz. Yani biraz Stars'ı seviyorum az çok. İki arkadaşım oynuyor. Kaos Deniz, Hendrik Kay. Okuyamıyorum ki, niye deneyim. Evet arkadaşlar, kibar olmaya. Ne dedim? Neyse. Evet arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. 15 paket. Oha. Arkadaşlar 9 mega kutu alalım. Bak şuradan para yatıralım. Bak 30 TL yatıracağım. Kodu yazabiliyorum. Çok kişinin bildiği kolay bir kod. Bu. Adam gibi. Şimdi arkadaşlar ben karakterimi seçeceğim. Ve Kolonel Rufa bak. Ve sizi ne yapacağım? Şimdi başlayalım. Şimdi karakterimi seçeceğim. Rico'yu seçmek istiyorum. Büyük bu savaşı. Evet, buradayız. Başladık. Ben şu tuşları büyütmem lazım. Şöyle. Rico çok doğru birisi değildi bence. Ama iyi vuruyor. Ben burayı hızlıca tamamlayayım. Bugün biraz heyecanlıyım. 7 abone oldum. Neydi onun adı?
Neydi onun adı hatırlamıyorum. 30 aboneye özel videosu çekecektim. Ama çekemiyorum maalesef. 7 like geldiği için Brawl Stars çekeceğim. Bu arada ölmedim. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Sizi çok seviyorum. Önceki videoda da söylemiştim. İzlemeyenler varsa mutlaka izleyin. Yalnız abone olmayı unutmayın. Bildirim çok gerekmiyor. Ama eğer videolarımı görmek istiyorsanız attığım yine bildirimleri açmanız yeterli. Şimdi oyuna devam edelim. Bu da bildiğince zor bir oyun. Öldük. Şimdi arkadaşlar bekleyeceğiz 20 saniye. Ben 20 saniye bekleyeceğim. Yalnız bir 20 saniye beklerden kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Bildirime az çok gerek yok. Videoyu beğendiyseniz beğenin. Öldüm. Boss güçlüydü. Yenilgi. Nerede? Aslında şimdi karakteri seçiyorum. Bu bundan sonraki, bu güçlü olmazsa bundan sonrakini çekeceğim. Buna en iyi adam kimdir biliyorsunuz. Buna çok yakın bir adam. El Primo. El Primo bu yakın dövüşçü ama bayağı vuruyor. Biraz sesler geliyor olabilir ama şu anda cam falan kapalı hep. Yüzümü gördün, sesimi de gördün zaten. Evet arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Olabildiğince video atmaya çalışıyorum. Bu arada yine yenildik. Favori karakterimi alalım. El Primo istiyorum. El Primo'yu aldım bu sefer arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Çuf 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 çuf. El Primo dövüşçü. Silahçı değil. Biraz kastı. İnternet gitti ay. Ha!
Tatlı. Oo. Ben aksesuar açtım. Göktaşı kuşağı, göktaşı kuşağı. Kuşan. <laughs> Koşalım. Takım arkadaşın yok edildi. Körüm herhalde. Evet, bu bayağı bir zaman verdi. Kapşina. Kapşina ne lan? Evet, şimdi ölüyoruz. 57. Bak bunun amacı Colt'muş lan. Şimdi 10 saniye düşünürken bari çok seviyorum arkadaşlar. Herkese yeniden yeni neyse. İki takım arkadaşım da mı yok edildi? Yok takım arkadaşım. Korumalı yapaydınız ya. Hepsi var. Aslında bak şuraya saklanabilirim. Laraki. O. Öldüm. Neyse. Ay. Evet arkadaşlar, şimdi daha 20 saniye bekler, 10 saniye beklerken evet arkadaşlar, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Daha tırnağım ağrıyor. Dövün, dövün, bunu dövün. Bunun amacı El Primo'ymuş arkadaşlar. Bunun doğrusu. El Primo'nun aksesuarımızı bitirdi. 14 can, hadi Brock, bu işi başarabilirsin. Evet. Hadi. Hayır, adam öldü. Ben doğarım. Doğuyoruz. Birisi doğdu, ben de doğdum. El Primo da doğdu. El Primo. El Primo is here.
Son vuruşlar. He's in the win. In the king of the best of. Saldırmayın. Ben vuracağım. Ben vuracağım. Oha. Kodla Burak'ın mermisi geldi. Mücadele normal seviyesi tamamlandı. İl Primo hasları. He he, tekrar oynayalım. Kolay tekrar oynayalım. Zora geldim. Hadi. Süleyman 19 mu? Zorluk zor. Göktaşı kuşağım var. Göktaşı kuşağı. Kesin çok kişi demiştir ki bize ne göktaşı kuşağı varsa. Yani neyse susuyorum. Bak burada ne oluyor bak. Bak buradan, bak buradan, bak buradan, bak buradan. Böyle vuruyor. İkizim geldi beni peşliyor. Gel ikizim ona saldırak. Bak Spike var orada, git. Hadi bak. Takım arkadaşın yok edildi. Ay ben boş boş gezinirken bunlar öldürmüş. Oha! Göktaşı kuşağı, göktaşı kuşağı, göktaşı kuşağı, göktaşı kuşağı, göktaşı kuşağı. Adamları öldürdük. Süleyman 19. Kanka saydım. <laughs> Ne olur 40 abone getirin bana arkadaşlar. Boş boşuna çekmiyorum ben. 40 like. 40 abone pardon, 40 abone de bir 40 abone yani 30 da o ama 40 yapmak istiyorum. Biliyorsunuz 30 aboneye özel oyun yapacaktım ama 40 yapmak istiyorum. İlk kez aynı şeyi niye söylüyorum ki? Şimdi devam edelim. Bak. Bak şurada. Uuu, El Primo kaslarıyla doydum. Evet arkadaşlar. Niye bu kadar çok bağırdığımı ben de bilmiyorum. Neyse. Hadi vuralım. Oha ne yaptın? Bakın bakın bakın. Tam o vuracak. Bak tam o vuracak. Anlatmaya çalış. Sık sık sık.
Aha bitirdik. Kaçamadım ya. Nice yazmış adam adına. Nice. Nice bak nice. Bak nice. Video 12 dakika olmuş. Ama şey yapacağım gençler. En fazla
Oldu oldu olmadı kalsın pazartesi. Bak bu kıyarını da bana iyi davran.
dövelim bunu. Bu boss'u da yenelim. Zorluk zoru da tamamlayalım. Bak geliyor, bak geliyor. Dövdük. Şimdi atlıyorum hazırsanız boss'a. Oğlum sen nasıl arkadaşını öldürüyorsun? Lol. Çık çık. Çiu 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 lazer atıyor. Çiu. Abi ben bunu döverim. Ne döverim. Heh. Döv. Ha! Boombox baby aldı. Boombox baby. Kostüm almışsın hadi, bu kadar param var ya oyna. Uuu, nasıl güzel oynuyor, şuna bak. Adam mermiyi atıyor, adam zıplıyor. Ne güzel. Var ya. Zekisin ha kardeş. Atlayabilir miyim? Yanına atladım ve dövmeye başladım. Dövdüm. El Primo kaslarıyla mücadele zor seviyesi tamamlandı. Tamam, bari sizinle birlikte büyük kutumuzu açalım. Belki büyük kutu sandım, yemin ediyorum. 200'lük görevim var mı abi? Şu video 14 dakika olmuş ya, bitireceğim birazdan da. Kaçlıksın? Kaçlıksın onu görmedim. Oh arkadaşlar. Sanırsam bir anda Frank'le çift hesaplaşma oynayacağız. Hadi. Vuralım.
Ben bir şu büyük kutuyu sizin birlikte açalım. Belki karakter çıkar. İlk şanslara bakacağım. Geliyor kardeş, gel bak, geliyor bak. Pustayız. Nasıl bekliyorduk ama. Frank vurana kadar onun gücü doğuyordu. Yok doğmuyor. Ya bir bırak bizi ya. Bırak lan beni. He, ağlıyor Buse. Buse duyuyor. Buse yaz. Volkan Dement. Muhammed Furone. Geldim. Abi 14. Bunu da alak, gel bunu da alak. Biraz aç gözlülük yaptık ama bir şey olmaz. Çok enerjimiz olsun hızlı.
Vallahi bana iyi davran. Bak yoksa sana yapmam.
Puh. Tek. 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 5. 1. Hadi Edgar uç kafasına bir tane vur. Bunun değil lan. Las. Salak ya. Edgar nereye gidiyorsun ya? Ben bu görevleri tamamlayayım. Ben bu görevleri tamamlayıp geleyim. Evet arkadaşlar, bir sıkıntı oldu. Haro Mero Kopat diye birisi yanıma geldi. Spike'a bak.
Bunlar seni yobazlarlar Harun.
Bir taş oldum. Ah. Ay. Arkadaşlar niye böyle ya? Döv. Abi öldüm. Çok kötü. Diriri. Ben her zaman şey yaparım. Of ya arkadaşlar, maalesef. Sanırsam görevi yapamıyorum. <sighs> Evet arkadaşlar. Tatlı bir şey. Q diye vuruyoruz. Q, Q. Zombi oyununun gelmesini istiyorsanız bu video tam olarak 8 like.
Birer birer ilerleyelim. Bu videoya tam olarak 6 like. 6 like gelirse yeni bundan gelmeyecek. Bir şey gelecek, zombi oyunu. 40 aboneye ise sürpriz oyunumu atacağım. Şu andan tahmin edenler vardır. Neyse arkadaşlar, videoyu bitirelim. Oha, çok olmuş. Evet arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer video beğenirseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın.